Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi. Hangi bayram? Türkiye'de 23 Nisan dendiği zaman akla çocuk bayramı geliyor. Bunun temel sebebi 12 Eylül 1980 askeri darbesi. Yeni Türkiye'nin ilk ulusal bayramı 1921'de 23 Nisan Milli Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Çocuk bayramı değildi yani. Himaye-i Etfal Cemiyeti, pul basıp satmak gibi gelir elde etmek amacıyla 1927'den itibaren 23 Nisan'da çocuk şenliği yapmaya başladı ki Atatürk 23 Nisan'da gelenek başlattı. Çocukları makamında kabul edip sohbet etti. 1935'te bayramlar ve tatil günleriyle ilgili kanun değiştirildi. 23 Nisan Milli Bayramı'yla saltanatın kaldırıldığı 1 Kasım Milli Hakimiyet Bayramı birleştirildi. 23 Nisan Hakimiyeti Milliye Bayramı. Milli egemenliğin öne çıkarıldığı bu bayram 12 Eylül darbesiyle çocuk bayramına dönüştürüldü. Bunda darbe dönemi TRT'sinin Uluslararası 23 Nisan Çocuk Şenliği organizasyonu yapmasının etkisi oldu. Ulusal egemenliğe son veren askeri darbenin bunu yapmasında şaşırtıcı yön yoktu. Devrimin karargahı kurucu meclis unutturulmalıydı, halkın karargahı meclis etkisizleştirilmeliydi. Başardılar. Bugün meclis sürekli seçim yasaları, meclis iç tüzüğü vesaire değiştirilerek milletvekillerinin hayat boyu aldıkları parayla özdeş hale gelen etki gücü olmayan bürokratik devlet kurumuna dönüştürüldü. 12 Eylül askeri darbesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni güçsüzleştirmesinin sebebi belliydi. Halktan koparmak. Keza 1946'dan beri erozyona uğratılan devrimci Kemalizmi biçimsel Atatürkçülüğe indirgedi. Arkasından PKK ve FETÖ gölgesindeki neoliberallerin Atatürk'ü suçladıkları süreç başladı. Neoliberalizmin azgınlaştığı bu süreçte amaç, hakikati eğip bükerek Atatürk'ü ve tam bağımsızlıkçı devrimci meclisi korku, şiddet yaratan darbeci bir grup insanın eylemi olarak göstermek. Cumhuriyet devrimleri gibi tarihsel birikimlerimiz konusunda sürekli demagoji yapanlar, neoliberalizm ürünü 12 Eylül darbesi yetiştirmesi döneklerdi. Neoliberal postmodern tarih anlayışı bulaşıcı virüs gibi ülkeleri hasta etti. Örneğin Fransa'da da benzer süreç yaşandı. Karşı devrimciler, halk egemenliğine dayalı anayasal devlet kuran, yasal ve dini eşitlik getiren, sınıf ayrıcalıklarına son verip derebeyliğini kaldırarak Cumhuriyeti ilan eden devrimin lideri Robespierre'i terörist ilan etti. Tarihi referanslar aranmadan sadece ideolojik sloganlara indirgenerek Robespierre, Danton, Marat gibi Jakobenler her türlü karalamaya maruz bırakıldı.
İnsan ileriye doğru giderken büyür, geriye ricat edişinde mutlak küçülür. Aydınlanmanın merkezi Avrupa'nın günümüzde hızla orta çağa dönmesini nedenleri buralarda aramak lazım. Dünyada düşünsel olarak Atatürk'e en benzeyen lider kimdir derseniz, çelik iradeli Robespierre derim. Atatürk'ün çok etkilendiğini düşünüyorum. Her ikisinin düşüncelerini Jean-Jacques Rousseau derinden etkiledi vesaire. 1920'ler Türkiye'sinin 1789 Fransız devrim dönemine benzemesi tesadüf değildi. Sadece Atatürk değil, Fransız tarihini çok iyi bilen ve Fransızcayı mahir biçimde konuşan askeri bürokrasi, İhtilali Kebiri olarak adlandırdıkları Fransız devriminden etkilendi. Öyle ki Ankara'daki kurucu meclis, Fransa'da devrim ardından 20 Eylül 1792'de kurulan Ulusal Meclis Konvansiyonu'na benziyordu. Bu benzerlik sadece hükümet sisteminin nasıl şekilleneceğiyle sınırlı değildir. Aynı zamanda konvansiyon döneminin halkçılık gibi ideolojisi, meclis üstünlüğü, kuvvetler birliği gibi ilkeleriyle İstiklal Mahkemeleri, Selameti Komitesi gibi kurumlar bizim birinci meclise aktarıldı. Her ikisi de padişahlığa, krallığa son veren, yeni bir düzen inşa etmek isteyen devrimin karargahıydı. Yani halk egemenliği çocuk bayramı romantizmine indirgenemez. Devrimcilerin bayramı kutlu olsun.